Arkadaşlar hepinize günaydın. Maskeyi Temu'dan aldım. Nasıl? Bence çok iyi. Çok beğendim. <laughs> Hayırlı işler olsun. Bol kazançlı, keyifli bir gün dilerim hepinize. Şuradan atalım kendini. Oğlum orası sol şerit, vallahi bak gelirim ha. Geldim bile. Şöyle bakalım. Gel dayıcım sen de. Evet arkadaşlar. Vallahi bugün var ya, yemin ederim yataktan kalkmak istemedim ya. 3 slot çalışayım dedim. Takasa verdim slotumu. Ama alan olmadı. Allah'tan da alan olmadı. İyi ki kalkmışım. Kendimi bayağı iyi hissediyorum. Ondan sonra böyle güzel bir gün olur inşallah. Yağmurlu gösteriyor hava ama havada tek bir bulut yok. Bozabilir. Gece biraz yağmış. Birkaç arkadaşımı gördüm. Kurye olan. Onlarla biraz sohbet ettik. Ondan sonra kahvaltı da yapmadım daha ama gece yatmadan önce yapmıştım ya. 2 tane kahve içtim. Normalde ben asla akşamları kahve içmem. Asla kahve içmem. Bitki çayı falan içerim. Kız kardeşim kahve içiyordu. Az dedim için bir bardak içtim. Sohbet de koyuydu. Bir tane daha içtim. Abi yatıyorum, kalbim nasıl hızlı atıyor var ya. Uyuyamadım ya gece 2'ye kadar. Belki 2'yi geçmiştir yani. Ondan sonra uyandım. Uyandım diyorum. Ondan sonra uyudum. Ama uyandım Allah'tan. Böyle uykum yoktu. Yatakta biraz vakit geçirdim. Baktım takaslı alan da yok. Saatte 11 geçiyordu. 7'ye. Sonra direkt kalktım artık, ne yapayım. Ama şehrin en güzel saatlerinden birisi arkadaşlar. Bu saatlerde ne trafik olur ne başka bir şey. Daha şehir uyanmadı. O yüzden bu saatlerde çalışmayı seviyorum. Bir bu saatler iyi. Bir de akşam 7'den sonra iyi. 7.30'dan sonra böyle sokaklarda pek insan olmuyor. Herkes evine varmış oluyor. O saatlerden sonra hem paket oluyor hem yollar boş oluyor. Yani gerçekten bu işi yapmanın en keyifli olduğu vakitler bunlar arkadaşlar. Onun dışında özellikle akşam 5, 4.30'da başlıyor kurye. 4.30'dan sonra Allah diyorum yani her taraf hemen hemen trafik oluyor. Gecekondu hani biraz daha böyle gettolara, gecekondulara Çalışıyorsanız, oralarda olursanız o taraflarda çok böyle şey olmuyor, sıkıntı olmuyor. İyi oluyor. Ben kendimi o saatlerde oralara atmaya çalışıyorum. Nasıl yaya sana yol veremediğim için özür dilerim. İlk kazam arkadaşlar tam olarak yaptığım yere geliyoruz. Yayaya çarpmıştım. Geçen gün bahsetmiştim size. Belki izleyenleriniz vardır. Tam olarak nerede oldu biliyor musunuz? Hemen göstereceğim şimdi size. Burada yok, girelim içeriye. Tam işte burada oldu arkadaşlar. Şu ileride 4 sağ, sola dönüş var ya, girişte sağ var. Ben karşı taraftan geliyordum. Tam olarak burada yayaya patlattık bir tane. Allah'tan ikimize de çok ciddi bir şey olmadı. Verilmiş sadakamız varmış. İkimiz de olabilecek en az sıyrıklarla atlattık. Evet. İlk paketimizi atıyoruz. Bakalım bugün kaç paket atacağım. Büyük uyanmış, günaydın. Allah ne müthiş bir manzara. Şuradan geçelim. Ege Üniversitesi 70 yaşına varmış. Tebrik ediyoruz Ege Üniversitesi'ni. Ülkemizin olmazsa olmaz kurumlarından biridir. Zaten bu arkadaş ülkede kaç tane üniversite kaldı ki? Bir elin parmağı, iki elin parmağını geçmez herhalde. Yani bir elin parmağını geçerse çok iyi. Böyle gidelim biraz ya. Yolun güzelliğine bakar mısın? Efsane. Şu alsam mı kendime? 1, 2, 3, attım. Hadi bakalım. Ama şu yanda hemen sağ tarafta ileride KYK yurdu var. Geçen gün orada çocuklarla konuşuyorum. Oğlum dedim bu ne lan dedim, sürekli dedim, dedim. Paket atıp duruyoruz lan dedim. Kaç kişi kalıyorsunuz oğlum burada dedim. Abi dedi, aa bak şunlar. Şu arkadaşlar görüyor musunuz? Orası. Abi dedi erkek 4000 kişi. Kız dedi 10.000 kişi dedi. Oha dedi. Burada tabii arkada da başka binalar da var. 10.000 kişi. Yuh be.
Böyle şey maske değil de abi aşağıya doğru açılıyor, ağzımı da kapatması, burnumu da kapatması lazım ya. Sadece gözleri olması lazım. Bulursa yolu yıkama, beni bekle lütfen. Aman koyayım bak, senin biraz hızlı, bir tık hızlı gitmen lazım. Artık yola girmişsin, anladın mı? Bir tık hızlanman lazım ki arkadan gelen araç geçsin. Allah'ıma helal olsun. Geçeceğim mi abla sağa? Geçmeyeceğim mi? Tamam ben gidiyorum o zaman. Allahu Ekber. Ablacığım birazdan sola geleceğim. Yanlış bana. Güneş karşı soğuyor. Tesiste de biraz yüksek. Bildiklerimden eminim, yaptıklarıma kefilim, gidenlerime vedayım, gelenlerime mirim. Niye? Düşün, düşme, düştün, düşünme. Adamsın oğlum. Ha Sago'nun sözünü yazdırmış. Manyak amına koyayım. Helal olsun sana. Bildiklerimden eminim, yaptıklarıma kefilim, gidenlerime vedayım, gelenlerime mirim. Öf lan ne şarkıydı be. Arkadaşlar ben ağır bir Sagocuyum. Vallahi ağır bir Sagocuyum ama hiç konserine gitmedim. Allah nasip ederse inşallah ömür verirse bu sene gideceğim. 28 yaşındayım. Şubat'ta 29 olacağım. Geç değil, senin arkandan gideceğiz amına koyayım. Yürü. <laughs> Let's go. Dayı seni geçiyorum artık. Allah'a emanet. Kazası da yok. Evet. Geldik sayılır. Evkoğuş çok güzel bir semt arkadaşlar burası. Şehrin sakin bir mahallesi Evkoğuş. Güzeldir, nezihtir. İnsanları iyidir. Gerçekten vallahi bal dök yala yani, öyle bir ilçe. İnşallah buraya taşınabiliriz arkadaşlar. Önümüzdeki aylarda buralara taşınabilirim. Ailemle birlikte. Bakalım her şeyin hayırlısı. Manolya ve Açelya Apartman. Biz nereye geldik? Şöyle bakalım. Biz Manolya'ya geldik. Evet. Çıkayım ya. Hadi çıkayım bari.